Bir odaya gittiklerinde hiçbir ışık kalmayacak şekilde kararsınlar. Kararttıktan sonra cep telefonu ışığını yakıp şüphelendikleri bölgeye ışığı tutsunlar. Zaten orada kameranın yansıması, lensin yansıması muhakkak gözükecektir. İkinci bir seçenek, kameranın cep telefonunun direkt kamerasını açabilirler. Kamerayı açtıkları takdirde U V ışığını direkt kamerada gözükecektir. O da yoksa bir el feneriyle karanlık ortamda şüphelendikleri bölgeye tutabilirler. Zaten bunlar belli başlı yerleri elektrik düğmeleri, pır dedektörler, yangın alarm sistemlerinin içinde, saatler, köşelerde bulunan pervazların iç kısımları, bu gibi gizli yerlerde bunlar olabilir. Hatta e, yeni gördüğüm, benim de şaşırdığım, hayretle izlediğim kombilerin içine dahi bu kameralar yerleştirilebiliyor. Bu kameraların korkunç özellikleri var. Onlardan bir tanesi şu: e, bu kameralar doğrudan kayıt yapabiliyor, doğrudan internete bağlanabiliyor, kullanıcı tarafından canlı bir şekilde izlenebiliyor. O yüzden vatandaşlarımız mağdur olmamaları için birincisi güvenmedikleri yerlere gitmesinler. İkincisi gittikleri yerlerde en pratik yoluyla, bahsettiğim pratik yollarla bunlara başvurarak kamerada tespit edebilirler.